Evet arkadaşlar, bugün Seen'in ikinci partıyla karşınızdayız. Evet, tabii Can, sen de varsın.
Baba ben de varım. Ama ben sadece izleyeceğim. Çünkü sen çekeceksin. Ben başlamıştım.
Evet, Can sadece izleyecek şimdilik.
Evet.
Ben oynayacağım bu sefer part ikiyi.
Burada
Evet.
düşmüştük. Sonra nereye? Sonra ormana gelmiştik.
Aynen, ormana düşmüştük. Aa evet, buradan ilerleyeceğiz. Oyun save'leyebiliyor muyuz? Save'leyemiyoruz. Kendi kendine otomatik save'liyor. Bakalım bizi neler bekliyor.
Güzel bir şeyler.
Bu çocuğu karanlık e, rüyalarından kurtarmamız lazım. Kurtaracağımıza inanıyorum ben. Yani
Herhalde part üçüncüsünü çekerim.
oraya onu nasıl alacağım?
Merak etme, part üçüncüsünü çekerim.
Part üç ayrı. Devamını çekeriz.
Baba.
<laughs> Alp, silah mı yaptın? Hangi Cem?
Sevineceğim.
Sivil Cem mi?
Sevinç.
Aa,
Ya, sevinç.
Sevincem değil o. Sivil Cem olmasın. Abi ne oldu? Bir dakika.
Yapacağım.
Bir dakika, şu ışığı. Aa, müzik mi yapacağız? Evet.
Ben dans ediyorum.
Aa, çok duygusal.
Ben müzik yapıyorum. Ben dans ediyorum.
Aa, çok duygusal Can. Gerçekten ağlanabilir yani. Ne kadar duygusal bir çocuk.
Ağlayacaksın bana canım. Baba müziği büyük zıplamayı yap.
Ee, aynen. Çok güzel. Hmm. Evet, bu kötü küçük çocuğu kurtaracağız Alp, merak etme.
Ben dans ediyorum.
Bu küçük çocuk,
Ay.
evet.
Çok korkuyor.
Küçük çocuk korkuyor. Evet, karanlık dünyasından kurtaracağız bu çocuğu.
Bütün rüyalar görecek.
Evet, iyi rüyalar görecek, merak etmeyin.
Görecek. Gece rüyalar görmeyecek. La.
Güzel.
Ben dövme yaptırdım. Babam da yaptırdı. Ablam da annem.
<laughs>
Arkadaşlar eğer bin abone olursak size dövmemizi, yüzümüzü göstereceğiz.
Tabii istersen gösteririz.
Yüzümüzü altına yazın ki yüzümüzü görmek isteyenler yoruma beş yazsın. Eğer istemeyenler altı yazsın.
Bitirdim galiba. Dur.
Bitti.
Çok güzel bir müzikti bence. Çok duygusal, dokunaklı. Yani en son
Evet. Vay, gözüme çarptı bu.
ışık geldi. Bitti mi yoksa oyun? Aydınlığa mı çıkıyoruz? Ee, ne oldu?
Ama gündüz gündüz değil.
Bitti. Çocuğu kurtardık mı? Bir dakika. Part iki bu kadar kısa mı bitecek bizim?
Bak, kurtardık o çocuğu.
Dur bakalım bir görelim, bir kurtarmış olabiliriz. Çünkü aydınlığa gittik. Ay yo, bir dakika. Aa, bu ne?
Devam.
Devam ediyor. Bitmemiş. Çocuk hala üzgün. Tamam, merak etme çocuğum. Biz seni kurtaracağız.
Siyah geliyor. Güzel. Bu siyah değil.
Topları niye alamıyorum?
Siyah mı?
Evet.
Oynuyor babacığım.
Ya ne yapıyorsun? Toplar benimle dalga geçiyor.
Arkadaşlar Beşiktaş bir
Aldım mı top ben?
kapı savaşını izle kapı olanlar yorumlar. Arkadaşlar
Aa, bir dakika bir dakika, puzzle var çocuklar, bir saniye. Şimdi ne diyor? Aa, ha, şu siyahların beyazları mı acaba? Bence beyazlardır, aydınlık olanlar. Şu ortadaki diyor galiba. Ortadaki bu, sol yukarı.
ortadaki yeah.
Evet, güzel. Güzel.
Uy.
Çok iyi gidiyoruz Can, dur.
Uy.
O kocaman bir umut topu. Küçüldü. Çok umutlanmıştık. Demin aynı bizim gibi oldu. Biz de umutlandık. Aydınlık ulaştığımızı zannettik. Yine beyazlardan gidiyoruz. Orta, sağ, yine o. Aa, bir dakika. Orta, yukarı, tekrar yukarı.
Ben geliyorum.
Bir dakika. İki tane yukarı. Sonra bir sağ, yukarı, sol, sol, yukarı.
Yes.
Başardık be. Bu çocuğu kurtaracağız. Merak etme.
Evet. Amca.
Delikanlı, biz senin yanındayız. Merak etme.
Değil mi?
Ya bir dakika. Şimdi ne diyor? Oğlum bunu nasıl yapacağız?
O baba
Ha bir dakika, bu kaça kaç? beşe üçlük. Şu ha evet evet bak şu tabeladaki şeyler de beşe üçlük. Şu yukarıdaki şeyleri yazacağız bak. Bence. Z diyor. iki mi o, ters mi Z mi? Aynen öyle. Aa bunu nasıl resetleyeceğiz? Oo, resetleme yok mu o? Çok zor olacak o zaman. Dur.
Yaptım. Yaptım onu.
Dur, X yapacağım. Abi nasıl yapacağız bunu?
Bak şunu sil.
X'i yaptık. Şimdi sekiz yapalım.
Sekiz. Çok kolay.
E yapacağız şimdi.
İ, B, I, E, O,
E yaptım. Ha E böyleymiş. dört diyor.
I, E, G.
Ha dört. Bu ne? Bu dört olmadı. Yanlış yaptım. Öyle dört mü oldu? <laughs> Ne biçim bir dört yaptım ya?
B, dört çok. B, B, dört, G,
dördü yaptım. Ee, V diyor. Şu V'yi yapayım mı?
C, C, V, V.
Şu şöyle bir şey var. L var. Şöyle bir L var.
Şunu yap.
Dur oğlum, hepsini yapacağım. L'yi yaptım. Şöyle bir şekil var. Ee, dokuz var.
Şunu yapmıyorsun.
dokuzu yaptım. O var.
Şunu yap.
Onu mu?
Evet.
Onun için şöyle yapmam lazım. Bir dakika. Bunları kaldıracağız.
Bak sen.
Şunu da yaptık.
Şimdi bak düz çizgiyi yap.
Aa, dur, S var.
D, E oldu.
Niye yapamadım ya? Ha, ikiyi yapmıştım ben. S'yi yaptım. H'ı yapabilirim.
İ. Şu düz çizgiyi yapsana.
H'ı yapacağım. Üst çizgileri birazdan yapayım. Onlar kolay. Dur, şu ters Z gibi bir şey var. Onu yapayım. Şöyle. Dur, şu olmayacak. Şu olmayacak. Şu olmayacak. Şu olacak. Yapamadım. Şu olmayacak. Şu olacak. Ters E var abi. Ters E. Y var.
Kapısı yap.
Y niye olmadı bu? Ha dur Y. Dur oğlum dokuz yap. Y'yi yap.
Yap.
R yapacağım, R.
R. R R R R R R R R.
Bu R'yi de yaptık.
Ana.
J var abi. Şu J'yi yapalım.
Çizgi.
J'yi vallahi yaptım bak galiba. J'yi de yaptım.
O düz çizgi ne ya?
Şu G var. G mi altı mı ne bu? P var. P'yi yapmamışız abi. P'yi yaptık. Şu garip bir şekil var. Onu yapalım. Ee, yaptım onu. Niye olmadı? Ha şu altını yapmamış. Şu var. Bir G var. C var. C'yi yapmamışız.
C. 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 Fare. C'si değil mi baba? Fare. C'si.
Sonra onun G versiyonu var. Şu.
G. Oldu. G oldu.
Aynen. I'yı en son yapacağız.
Tam kaç tane kaldı?
Dur.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Bir de ters C var. Dur.
altı ve yedi.
Şöyle bir şey var.
Bu İ harfi yapsa da İ.
K yapalım. Dur.
T. İ yapsa şu İ'yi İ yapsa da
Bu K'yı da yaptık. I'yı en son yapacağız. Yani ortada çizgi olanları en son yapacağız. Şunları bir yapalım bir. Bayağı bitti herhalde. Şu, şu üç çizgiyi yapayım. Sonra şunu yapacağım. Şu yuvarlağı yaptım.
İ.
Şimdi çizgiler mi kaldı? I, T, I, T ve L kaldı.
U, T, L. İlk önce şu tek düz çizgili olanı yap.
Tamam, şu en baştan başlayayım.
Ay, yes be.
Sonra şu kenardakileri
Arkadaşlar sudoku çözmek isterseniz size bir tane şey veriyorum. Herkes bu arada bilgisayarınız varsa bilgisayardan, laptopunuz varsa laptop'tan, tabletiniz varsa tabletten, eğer
bitirdik. Çok güzel. Tabii Sudoku oynamak için internetten Google'a Sudoku yazıp arkadaşlar yaşınıza uygun Sudoku'ları bulup oynayabilirsiniz.
eğer sudoku kaç yaşındaysanız o yaşından sonra böyle boşluk bırakın ve oraya kaç yaşında olduğunuzu yazın.
Yani şöyle, ben diyorum altı yaşındayım. Bu topu altı yaş yazıyorum ve altı yaşla ilgili oradan çıkıyor.
Geriye mi gideceğiz burada acaba?
Şimdi böyle yapabilirim.
Allah Allah. Ha, geriye çıktık. Tamam, devam edelim bakalım. Burayı da tamamlamışız bu arada. Güzel.
Ben gidiyorum.
Aa, aydınlığa gidiyoruz galiba. Aa, baykuş geldi. Burada başka bir çocuk var. Kediyle. Bir dakika, ne oluyor? Aa, kapandı kapı. İnanmıyorum ya. Yine ulaşamadık. Bilmiyorum. Ne yapacağız? Yine gidemiyoruz ileri. Allah'ım, yine bu adam burada, kötü adam. Amca git. Anlamadım. Bilmiyorum Can. Allah, yine
Gibi.
düştük. Bulamadık gitti. Kediyi rahat bırak. Kediyi rahat bırak pis herif. Allah.
Geri döndük. Geri
Ne oldu? Geri döndük hakikaten. Kedicik.
Işınlanıyoruz. Ne oluyor ama
Bir sanmıştım ama bitmemiş. Allah Allah. Silahlı adamlar yine burada.
heykel.
Oğlum bir rahat bırakın. Salın bizi. Kurtulamadık şu alemden. Karanlık dünyadan kurtulamadık.
Şimdi şimdi
Allah. Hayır. Aşağı atladım, dur. Yok, yeşilleri aldım. Mavileri kurtar. Ne oluyor gerçekten ben anlamadım. Allah, kulağımı kapadım, merak etme. Kaç kaç kaç. Allah, tuzak varmış.
Bu ne, ateş mi edecek bana? Bak ya. İnanılmaz. Merak etme çocuk, seni kurtaracağız. Hiç merak etme. Hiç merak etme çocuğum. Seni bu karanlık dünyadan çekip kurtaracağız. Söz verdik biz. Biz sana söz verdik.
E, geriden düştük. Geriye düştük.
Dur bakalım ne oldu?
Buraya düştük.
Devam.
E, yine buraya düştük.
Evet düştük. Bir yere düştük ama aynı yer değil bence, farklı.
Gelmiş.
Ha kedi. Ha.
Değilmiş.
Kedi. Buradan gitmeyeceğiz mi?
De, ne oluyor? Allah.
Şimşek çakıyor.
İnşallah üstümüze çarpmaz.
Hadi bakalım.
Uy.
Beşinci bölümde miyiz? Hayda. G otuz dört E. Bir dakika. Şuradan gideceğiz galiba. Var mı yapacak? Ha şu yukarısı var, bir dakika. Oraya nasıl gideceğiz? Şuradan mı zıplayacağım? Aa, şuradan bir aşağı götürüyor bizi. Bakalım, dur buradan bir şeyler çıkacak Can. Şuradan bizi. Ha oradan bir şey, kesin gizli bir şeyler var orada. Tamam aldık, güzel. Şurada bir şeyler var mı? Devam edelim bence. Güzel. Gidiyoruz. Yerin kaç kat altına girdik abi. Bura kilitli. Burayı nasıl açacağız? G yüz dört E. Ha, bütün kapıları açayım buradan ben. Ha. G otuz dört E'yi açtım.
Biz son, aa, biz son,
Ha bir dakika. Geçenki taktik yapacağız. Dur bir anladım bak.
biz sonra videoyu her zaman Biz, biz
G elli beş E'yi açacağız. Sonra tornavidayı şey yapacağız.
videoyu her zaman elimizde taşıyorduk.
Evet, sonra G, G otuz dört E'yi açacağız şimdi. Çok güzel. Tamam abi. Şimdi bu ileri gitmeyeceğiz. Geri gideceğiz. Bu ne? Bunları geçiyorum ya.
Baba ben dans ediyorum.
Can, dans etmek çok güzel. Tamam. Ben şu an video çekiyorum oğlum. İstiyorsan bana katılabilirsin. Sen bilirsin. Aa, G yüz dört E var. G yüz dört E kapalı. Abi unuttuk. G yüz dört E'yi açmamız lazım. Dur.
Geçenki taktiği bir daha yapacağız.
G yetmiş Y'yi de mi açacağız yoksa?
Ben havada uçuyorum.
Yok. G yüz dört E. G yüz dört E'yi açmadık. Dur. Tamam abi dur. G yüz dört E'yi açalım. Sonra onun şeyini kapatacağız. Can, Can.
Koşuyorum sadece.
Teşekkür ediyorum ama alkışlamaya ihtiyacım yok şu an.
Babacığım. Aferin.
Şimdi geçebileceğiz herhalde.
Bak sen iyi bir oyuncusun. İyi bir oyuncusun.
Teşekkür ederim oğlum. Sen de iyi bir oyuncusun. İkimiz beraber çok iyi oynuyoruz normalde.
Evet ya.
Şimdi
Herkes çok iyi oynayamıyor bizden değil mi? Evet.
çok güzel. Şimdi G otuz dört E'yi açacağız.
Evet. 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 Kapat.
Çok güzel. Biz başaracağız bu işi. Şuranın anahtarı yok sadece. Neyse kalsın, almıyorum. Zaten canımız dolu.
Ne?
Değil mi?
Evet ya. Ne?
Hadi bakalım. Buralarda bir şey yapamıyoruz. Şimdi Alp az kaldı, merak etme. Ben inanıyorum bu çocuğu kurtaracağız.
Tamam.
Bu çocuğun bize ihtiyacı var şimdi, tamam mı?
Varsa varsa oynayalım.
Tabii yeni bölüm çıkarsa oynayabiliriz isterseniz tekrardan.
Tamam.
Bakalım ne olacak? Bizi ne bekliyor? Ne olacak sizce? Çocuğu kurtarabilecek miyiz? Aha, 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 shift shift shift. Bak ya.
Hadi.
Rahat bırak kediyi. Kediyi rahat bırak pis adam. Ölmedi, ölmedi. Niye ölsün? Ya ne yapıyor? Shift'e basıyorum, olmuyor. Şu an sinemografik oynuyor. Sinemografik ne ya? Sinemografi oynuyor. Dur bakalım. Fotoğraf çekiyor bizi. Ya. Ölmedi oğlum. Niye ölsün ya? Kediyi kurtarırız, dur. Ölmedi.
Öldüğüne inanmıyorum ben. Bu kediyi de kurtaracağız bence. Bu adam iyi bir adam galiba. Bizim fotoğrafımızı çekti.
Vurdu.
Bu başka bence ya. Bu o adam değil. <gasps> Bak ya. Çok değişik bir adam bu ya. Sen görürsün şimdi. Bomba mı attı yukarıdan? Ne düştü? Aa, bakalım. Düş düştü. Yok artık.
Yok artık.
Hayır. Bakmayın.
Oy.
Yapayım mı?
Bak. Çabuk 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 çabuk.
Hayır, yapmamalıyız. Biz kötü değiliz. Biz o kadar kötü insan değiliz.
Yap onu.
Hayır, yapmayalım.
Yap. Yap.
Biz kötü...
Yap onu.
Hayır.
Yap onu.
Hayır, biz kötü insan değiliz. Biz onun bize...
Dur ben.
Hayır, <laughs> ne biçim konuşuyorsun? Hayır. Bu dünyayı iyilik kurtaracak. Biz iyi insan olacağız.
Damla.
Hayır, hayır, hayır. Bu dünyayı iyilik kurtaracak. İşte bu. Yapmadık. Kötü yapmadık. Kötülük yapmadık. Biz örnek olacağız. Öldürmedik oğlum, saplamadık. Bak çiçek açıyor, gül açıyor. Merak etme. Bizim gibi insanlar güzelleştirecek bu dünyayı.
Yürü.
Hayır, öldürmedi bak, gördün mü? İşte bu be. Aferin be. Öldürme çocuk. İşte bu. İyilik kazanacak, merak etme. Ya gördün mü?
Kaçtı.
Kaçtı. Çünkü biz iyi insanız. İyi insanlar başkalarına zarar vermezler. Burada da zarar vermedik. Ay ne oldu? E S C'ye bastım. Tamam. Çiçek gibi ol diyor. Gördün mü?
Biz biraz düşün. Ben onu mezarlık sanmıştım.
Ha, o adamın mezarlığı mı zannettin?
Evet.
Yok, adamı öldürmedik. Çocuk iyi bir çocuk. Çocuklar masum, kötülük bilmez. Çocuk da öyle.
Bak niye? Uyandı.
Aa, kedi iyi bak, gördüm, bir şey yoktur dedim ben.
Kedi
Evet. Bitti. Bitti mi oyun? Ya inanmıyorum.
bitti mi ya? Saydı.
İnanmıyorum. Çok duygulandım. Gerçekten mi? Gerçekten bitti mi?
Evet.
Evet ya Can, gördüm, bitiş çok güzel. Tüylerim diken diken oldu. İnanılmaz.
Bak.
Part bir, part birinci part. Çok güzel. Çok güzel.
Bu kadar hemen bitmiş o. Baba sonlandıralım. Hadi başla.
Ay dur. Çok güzel arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir bölümdü bence. Çok güzel bir oyundu. Duygusal bir oyundu. Bu oyun ikincisi gelecek sanırım. Zaten öyle diyor. Zıplama tuşuna basın diyor. Ama part bir gerçekten çok güzeldi. Ben çok duygulandım bu oyun bitince. Bir de
Part bir böyle çok iyiydi.
bir de oyunun bitişi bence gerçekten çok anlamlıydı.
Part de böyle bekleyeceğiz.
Yani
Galiba sonra farklı bir şeyler yapacağız.
Yok. Şimdi onun iki part ikiyi daha gelince konuşuruz. Şu an part biri konuşalım. Hani o bitiş sahnesi bence çok anlamlıydı. Çok dokunaklıydı. Yani şey güzel değil mi? Can, mesela o adam ona kötülükler yaptı. Tekme attı.
Bir şey yapmasaydı.
E, keşke yapmasaydı, değil mi? Ama çocuğun mesela elinde imkanı varken o adama yine zarar vermedi.
Evet. Tornavidanın olmasını sandı.
Evet, yani çocuk zarar vermedi adama. Kötülük yapmasını bilmesine rağmen. Neden biliyor musun?
Üzüldü.
Bir belki de özür dilemiştir, bilmiyorum. Ama tek bildiğimiz bir şey var bence bu hikayeden çıkarmamız gereken. Her zaman iyilik kazanır Can. İyi bir insan olmalıyız. Ben böyle düşünüyorum. Sen nasıl düşünüyorsun? Gerçi sen adama sapla sapla diyordun en son ya. Senin küçük psycho ya. Biraz psykolog var. Neyse basarız. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyoruz. Videomuzu izlediğiniz için çok mutlu olduk biz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.